Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Yine kümesteyiz bugün. Gurk tavuğumuz ve civcivlerini böyle saldık. Burada geziniyorlar. Akşam saatleri. Şimdi tavuklarımızı yemleyeceğiz. Bunlara da besleyici bir tarif yapacağız. Daha öncesinde izleyen arkadaşlar biliyorlar zaten. Bizim civcivleri hızlı büyüten tavuklara çok faydalı bir tarifimiz var ve bu tarif çok basit arkadaşlar. Şöyle size malzemeleri göstereyim. Burada böyle granül yemimiz var. Burada da yumurtalarımız var. Bu yumurtalar Ramazan ayında iş yerinde yenmeyen, sahurdan kalan yumurtalar arkadaşlar. Çöpe gitmesin diye arkadaşımızın birisi sağ olsun bize getirmiş. Biz de şimdi bunları böyle karıştıracağız buradaki yemle. Tavuklarımıza vereceğiz. Şimdi önce karışımı hazırlayayım. Civcivlerimize, tavuklarımıza bunları atalım. Sonrasında sohbetimize devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karışımı hazırladık şu anda yumurtalı. Granül yemli. İçinde arpa var, buğday var, mısır var. Bir de haşlanmış yumurtalar var. Bunları civcivlerimize vereceğiz, tavuklarımıza vereceğiz. Özellikle civcivlerin büyümesinde bunun etkisi büyük. Anneleri zaten geldi hemen. Buradan alıyor. Eğer ki fark edilirse bizim burada yumurtayı verdiğimiz bütün tavuklar şu an buraya toplanırlar arkadaşlar. Zaten bir tanesi geldi. Onlara da vereceğiz ama öncelik tabii ki küçüklerin. Diğer gurkumuz da civcivlerini şurada gezdiriyor. Şimdi götürüp ona da vereceğim. Bir miktar burada bırakalım. Bunlar burada yesinler. Şöyle bıraktık ama tabii diğer tavuklar bırakır mı civcivlere? Hemen toplandılar. Kümesin değişik yerlerine bunu pay edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde yemeleri daha rahat olur. En azından civcivler de alabilirler. Biraz buraya bırakalım. Evet, buraya koydum şimdi. Şuradaki gurkumuzun civcivlerine verelim. Bunlar da bayağı büyüdüler arkadaşlar. Havalar da güzel gidiyor. Artık annelere bir şekilde zarar gelmeden büyütür diye düşünüyorum.
Bir de bir konu daha dikkatimi çekti arkadaşlar burada. Genellikle bu gurkumuz civcivlerini hep bu duvarın dibinde gezdiriyor. Bunun sebebi de burada teller var. Bu yeşil tellerin içerisinde civcivler girip çıkıyorlar devamlı. Muhtemelen gurk tavuk da dışarıdan gelecek bir saldırıda civcivler bu tellerin arkasında biraz daha güvende olsunlar diye burada geziniyor. Yani annelik içgüdüsü böyle bir şey arkadaşlar. Bir kanatlı hayvan deyip geçiyoruz ama onların da böyle kendilerine göre hesapladığı bazı şeyler var demek ki. Bunları böyle gözlemlemek, canlı olarak gözlemlemek çok keyifli arkadaşlar. Daha öncesinde biz de böyle videolarda izliyorduk, hep özeniyorduk. Bir türlü yapamıyorduk ama şu anda böyle bir imkanımız var. Bu da elbette bizi mutlu ediyor. İmkanı olan arkadaşlara da tavsiye ederiz arkadaşlar. Müsaitse eğer ki yeriniz, hem evinizde yumurta ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Hem de dediğim gibi stresinizi, sıkıntınızı hayvanlarınızla atabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biraz da tavuklarımıza verelim arkadaşlar. Onlar da bu lezzetten mahrum kalmasınlar. Toparlayayım onları böyle. Zaten şimdi hemen geleceklerdir. Buraya toplayacağız şimdi bunları arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz hemen bir şeyler olduğunu anladılar ve buraya toplandılar. Buradaki kuluçka makinamızdan çıkan civcivlerimiz kaldı. Bunlara da verelim bu son kalanı. Evet. Yemleme işimizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Arkadaşlar aradan çok fazla bir zaman geçmedi. Yaklaşık iki üç dakikanın içerisinde yaptığımız bütün karışımı tavuklarımız, civcivlerimiz paylaştılar. Şu anda geriye pek fazla bir şey kalmadı. Burada da Blue Australorp piliçlerimiz var. Bunları tavuk olarak aldık ama muhtemelen bu iki tane olan horoz gibi duruyor arkadaşlar. Şu an ibikleri kızarmış. Sakalları biraz daha aşağıya doğru uzamış. Siz ne tahmin ediyorsanız yorum kısmında belirtebilirsiniz.
Yani bir tane astrolop horozumuzun olmasını isterim aslında ama içerisinden iki tanesi horoz gibi görünüyor. Bir tanesi de tavuk. En azından birisi horoz olursa bizim için daha iyi olur. Bir de biliyorsunuz arkadaşlar, sultan horozumuzla takas ettiğimiz dört tane pilicimiz vardı. Bunlar biraz daha böyle dışarıda kalmışlar arkadaşlar. Ama tabii alışmaları için biraz sürenin geçmesi doğaldır. Daha öncesinde kaldıkları yere göre bizim kümesimiz zannediyorum ki bunlara ödül olmuştur. Çünkü dün zaten bu civcivleri aldığımız yerdeki durumlarını görmüştünüz. Kafesin içerisinde kapalı bir halde. Zaten yarka üretim çiftliklerinin durumları biliniyor. Küçük ortamda olabildiğince fazla sayıda üretim yapmaya çalışıyorlar ticari amaç güttükleri için. Dediğim gibi bunlar da bizim kümesimizde şu an mutlu gözüküyorlar. Bir sıkıntı yok gibi. Kümesimizdeki durumlar bu şekilde. Bunlar da büyüyüp yumurtaları, kılavuzları salmaya başlarlarsa bizi mutlu edecekler. Sultan horozumuz için de inşallah güzel bir sahibi olur. En az burada olduğu kadar rahat, ferah bir kümese gitmiştir diye ümit etmek istiyorum arkadaşlar. Bugün kümesteki son durumla alakalı size bilgileri aktardım. Biraz da sohbet etmiş olduk. Bugünkü videomuzu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Videoların devamının gelmesi için de kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.